Herkese merhaba arkadaşlar. Ben şimdi bu bebeklerimi kıracağım. Ama paketinden çıkartamıyorum. Elim dondu. Şimdi gelin bunu kıralım hafiften. İlk, durun şimdi yeri görmüyorum. Bizi sağlam alayım. Tamam. İlk şu başını kıracağım. Kızın başını vurmam lazım. Şimdi görüyorsunuz. Ama arkadaşlar şimdi gelin şunu açmaya çalışalım ya. Açılmadı. 2 saattir. Ah, tırnağıma battı. Çok zor, açamıyorum. Arkadaşlar tırnağım gitti benim içi. Tırnağım içi. Arkadaşlar çıkıyor. Çok az kaldı. Hadi bakalım. Ya Allah. Ah. Şimdi bu tarafta açacağım çünkü içindeki arkadaşlar elsiz kaldım. Böyle bu da beslenme kabımdan. Zaten bugün cuma. En sevdiğim kapağı oynamayacağım. Çünkü bugün cumartesi. Enes'in kapı partisi. Bugün pazartesi. En partisi. Senin gibi beni. Arkadaşlar şimdi ya ama yani burada kırmayacağım. Gelin. Ben direkt videoya başlattım zaten. Görüyorsunuz. Elim dondu. Kameranın. Böyle görmüyorsunuz. Ama ya benim de. İşte artık bu videodan çekemiyorum. Poşetim de elimde. Neyse hiç tanımda değil. Aa bak bu büyük olan, bunu koyacağım. Aa bakın bu geç. Böyle küçük buzları takmıyorum. Onlar kuruttuğum için. Şu an çok kötü. Bakın bebek tam ucu. <laughs> Benim başındaki buzları çözeceğim. Başı nerede kızacak? Şakasını benim buradan küçük küçük. Aşağı çıkıyorum. Düşüyorum. Görmüşsünüz. Arkadaşlar ben kaç gündür kışa giriyoruz. Havalar bayağı bir soğudu. Hazırlatayım. Sonuçta.
Anne ben klaba gidiyorum. Diyorum. Ben üçüncü sınıfım. Bütün hakkında bir yere. Şimdi. Neyse, annem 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 dedim ki kantine yiyorum, onu diyeceğim. Şimdi ben kantine yemek tek benim tekim. Hiçbir arkadaşım yok. Anne kantine iniyorum. Annem dedi ki bunun için aralım. Anne bunu mu deseydim dedim anneme. Mı deseydim dedim ya. Klaba parti gecesine gidiyorum. Ben parti gecesine gidip geliyorum mu desem dedim. Allah'ım yarabbim. Neyse. Bugün oradaydım. Ya, ve geçen hafta oradaydım. Ayrıldım. Ayrılıyoruz. Biz devasa bular. Dedim. Ben şu an üşümüyorum da. Dersem ya inanmazsınız. Buzunu bir göstereyim. Görüyorsunuz. Görün ben elimde kırsam siz göremeyeceksiniz. Oo, her yer buz oldu. Buz gibi havada buzlandık. Buzlaç yapalım mı? Kar gelince kar yapılıyor, ondan yapacağım. Çok iyi çıktı. Şöyle bakıyoruz. Hemen şunları koyuyorum. Elim dondu. Şu an şimdi bunun burasına. Orada benim peçetem vardı. Ben şimdi bunu <laughs> kırılmıyor. Ha çıktı. Arkadaşlar gitti. Yanından küçük küçük buzlar çıktı. Sen burada yanında. Neyse geldi. Bakın şimdi sessiz olun. Olacağım. Sesini burada şu an aldım. Sesini duydunuz değil mi? Çekici aradım. Aslında ben bunu böyle küçük küçük eşyalar alıp böyle yapacaktım. Çarkımız bir şey yapacaktım. Ondan böyle elimi sokup böyle diye şey yapacaktım. Öyle olmasa neyse. Aa, benim burada kocaman bir şey var. İşte burada eriyor ama ben bilek burada eriyor. Şurası.
Bebeğimiz çıktı. Bu bebeği çok sevdiğim başı. Baş dönüyor. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Ben sizin önünde böyle dursam beni görür müsünüz? Ben burada durayım. Ben en sonunda ben de gözükeceğim. Seyirci. Baba. Arkadaşlar şu an bakın biraz daha gitti. Arkadaşlar şu kadarlık bir şey kaldı. Diğer tarafta göstereceğim. Diğer taraf daha az. Bakın. Dur şimdi üstteki ben bakayım. Bu kadarlık. Evet. Şurada ileride gitmişim. Fazla var. Bunu kıracağım. Ben bunu da hızlıca yapacağım. Ellerim dondu. Donması o zaman. Çık çık. Ellerim gerçek anlamda dondu. Dondu. Başı dönüyor mu? Dönüyor. Aman. Bunu da sizle konuşturalım hadi. En sonuncusu acaba ne diyecek? Benim adım Nina. 3 yaşındayım. Şaka şaka 8 yaşındayım. Yere düştüm. 15 yıldır emekliyim şaka şaka. Şimdi bu Nina. Neyse. Hangisi daha güzel yorumları yazın. Bunların üçü en son bir şey değil. Gördünüz mü? Hepsini beklesin. Şimdi. Tamam. Ayağıma anam. Bunu ben ne yapıyorum? I'm a way. Rock my bonnet. Oo, arkadaşlar şurada atalım. Evet. Durun. Şimdi bir de şu böyle çıkmış. Ha. Bundan artık daha büyükmüş. Bunun üstünü çıkartalım. Oo, üstü çıkmıyor. Biz bunun üstü ve kafası dönünce kabul edeceğiz arkadaşlar. Video bayağı uzadı. Artık yani ben de fark ettim. Hemen şunları da hızlıca koymayı. Bu ne? Ben bu kesin çok büyüktü. Ben küçüldü arkadaşlar. Ben bazen geçmiyorum büyükleri. Yani siz fark edersiniz. Elbisesi çıktı. Başı kolay canım ya. Hemen.
Neyi tutuyorsunuz var? Bir elbiseyi tabii ki de. Şimdi elbisesini cam kısmı göstereyim. Ya benim adım Mila. Şu an çıplağım ama neyse. <laughs> Yoğuncukluğum. Birazdan size gerçek halimi göstereceğim ve size küçük bir video.